Psikologlara gidip destek almak ne kadar işe yarar?
Şimdi bu sorunun iki yüzü var Mustafa Bey. Onu ilk başta söyleyeyim. Bir danışan boyutu, bir de danışman boyutu var buranın. Şimdi danışan, gelen danışan gerçekten gönüllü mü? Buraları bir irdelememiz lazım. Gerçekten değişime ihtiyacı var mı? Gerçekten değişimin geldiğini hissediyor mu? Artık değişmesi gereken bir şeylerin olduğunu hissediyor mu? Ya da buraya zorla getirildi mi? Bunlar çok önemli. İkinci tarafısa bizim bizlerin alanı. Yani bizlerde terapötik beceriler diye bir alanlarımız var. Nedir bunlar? Etkin dinleyebiliyor muyuz? Gerçekten özetleyebiliyor muyuz karşımızda geleni? Ya da bir cümlesini alıp duygusal yansıtma yapabiliyor muyuz? Ya burada burada şunu demek istediniz ama bakın burada ağlamakta oldunuz. Acaba içinizde bir o adama karşı üzülüyor mu? Üzgün müsünüz gerçekten? Hani bizde olması, bizde olması gereken özellikler olması lazım. Bizde terapiyi gerçekten gerçekleştirecek etkinlikler ve yetkinlikler olmak durumunda. Bu iki tarafta da eğer uyumu yakalarsanız, güven duygusu ortaya çıkarsa, gerçekten karşıdaki insanın direncini kırarsa, gerçekten onunla bir olduğunuzu hissederseniz terapide, bence terapi herkese faydalı ve olabilir. Ama bunun haricinde danışman danışmanlığını bilmiyorsa, ne yaptığının farkında değilse, yetkinliği yoksa, alanında gerçekten bazı şeylerde olgunlaşamamışsa, keza buraya gelen danışan da eğer gerçekten isteği yoksa, gönüllülüğü yoksa bu iş olmuyormuş. Yani çok bunlar iki taraflı birbiriyle değişen olaylar.